Kanal adı ve yorumcu İslam Memiş. Video başlığı: Borsa, altın, gümüş, Bitcoin. Video süresi yirmi altı dakika yirmi iki saniye. Yayın tarihi iki Şubat iki bin yirmi üç.
Ekonomi Bülteni sunar.
Amerika Merkez Bankası F E D, piyasaların genel beklentisi doğrultusunda yirmi beş baz bir faiz artırımı yaptı. Genel beklenti zaten bu yöndeydi. Ancak F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları biraz daha şahin tondaydı. Özellikle risklerden yine bahsetti ve gelecekle alakalı faizleri yine artırmaya devam edebiliriz söylemleri oldu. Avrupa ve İngiltere Merkez Bankaları da faiz artırımlarını yaptı. elli baz puanlık faiz artırımları piyasalar tarafından bekleniyordu ve dolayısıyla da bu faiz artırımları da yılın ikinci ayında gerçekleşmiş oldu. F E D Başkanı Powell açıklama yaptıktan sonra altın ve gümüş fiyatlarında sert yükselişler oldu. Altının ons fiyatı bin dokuz yüz elli dokuz dolar seviyesine kadar, gümüşün ons fiyatı da yirmi dört dolar altmış üç sent seviyesine kadar yükseldi. Gram altın T L fiyatı serbest piyasalarda bin yüz doksan sekiz lira seviyesine kadar yükselirken, gümüşün gram fiyatı serbest piyasalarda on beş virgül otuz üç lira kadar yükseldiğini gördük. Ancak öğleden sonra bir geri çekilme yaşandı. Dolar uluslararası piyasalarda yüz virgül altmış sekiz kadar sert düştükten sonra yüz bir virgül otuz dört seviyesine tekrar çıktı. Beklentim yüz üç ve yüz beş seviye ataklarını devam ettireceğini tahmin ediyorum. Özellikle Euro dolar paritesi tekrar bir virgül bir sıfır üç üç seviyesinin üzerine yükseldi ancak şimdi bir virgül sıfır dokuz yüz elli altı seviyesine geri çekildi. F E D öncesi ve F E D sonrası diye bu dalgalanmalara karşı sizleri videolarımda uyarmıştım dedi. Bu yıl bir virgül on iki ve bir virgül on beş seviye beklentim pozitif yönde devam ediyor dedi. Altın.
Finansal okuryazarlıkta şu vardır. Eğer finansal piyasalarda işlem yapıyorsan, alabilecek kadar nakitin olabilecek, satabilecek kadar da elinde malın olacak. Nakitin ve malın olması için de sepet yapman lazım. Nokta. Bunu yapan her zaman başarılı zaten.
Ons fiyatı bin dokuz yüz elli dokuz dolar seviyesine kadar yükseldikten sonra şu anda bin dokuz yüz kırk beş dolar seviyesine kadar geriledi. Bu gerilemenin bin dokuz yüz dolar seviyesine kadar tekrar devam edeceğini tahmin ediyorum. Altında mutlaka ilave yapılması gereken bir süreçteyiz çünkü bu yıl altının ons fiyatında iki bin üç yüz elli dolar iki bin beş yüz dolar bu rakamlar gelmeye devam edecek. Özellikle Haziran'dan sonraki süreçlerde daha agresif olma olasılığı çok yüksek. Gram tarafında da ons tarafında da yine yukarı yönlü hareketleri bu yıl boyunca çok göreceğiz. Gümüş. Gümüş yirmi iki nokta dokuz sekiz seviyesine kadar geri çekildi ve biz bu düşüşlerde hamlemizi yaptık ve iyi kararlar veren yol arkadaşlarımızla gümüş işini bu yıl için bitirmiş olduk. Bundan sonra yukarı yönlü hareketlerini bekleyeceğiz. Düşüşlerde elimizde paramız olursa gümüş ilavesi yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi özellikle Haziran'dan sonraki süreçlerde daha agresif olma olasılığı çok yüksek. Şu anda gram gümüş çarşı fiyatı ise on beş T L otuz kuruş. Altın ve gümüş orta ve uzun vadeci yatırımcılar için alım fırsatı vermeye devam ediyor dedi. Borsa. Bir ay boyunca dikkat edin arkadaşlar diye uyarmıştım. Hem videolarımda hem de köşe yazılarımda rakamsal değerler üzerinden kişisel öngörü ve tahminlerimi sizinle paylaştım.
Siyasi görüşünüz ne olur onu bilemem. İstediğiniz siyasi görüşe sahip olabilirsiniz. Ancak para piyasaları, finansal piyasalarda siyasi görüşte bir şey yok. Teknik vardır. E, paranın hiçbir zaman duygusallığı yoktur ve mantığı vardır. Mantıklı olan bu piyasada çok güzel kar elde ediyor. Düşüşleri kötü görenler değil de düşüşlerde para kazananlar da daha çok oluyor. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Ve daha önceki videolarımda borsanın Türkiye'de iyi bir yatırım aracı olduğunu da sık sık ifade ettim.
dört bin dört yüz puan seviyesine kadar bir geri çekilme beklediğimi, buradan tekrar kademeli alım yaparak orta ve uzun vade en azından altı ay beklemek suretiyle bu tarafta da yatırımlarımızı değerlendireceğimizi ifade etmiştim.
Borsa İstanbul yüz endeksi günlük bazda dört bin dört yüz yetmiş dokuz puana kadar geriledi. Şu anda endeks dört bin altı yüz yedi puan seviyesinde, yani bugün dört farklı hisseye giriş yaparak bu borsa işimizi bitirdik. Bundan sonra düşerse kısmet nasip diyeceğiz, çok da ilgilenmeyeceğiz, rakamlara bakmayacağız, çünkü biz oyuncu değiliz, biz yatırımcıyız, almak için kendimize bir hedef belirleriz, oradan alırız, işimize bakarız, çalışır para kazanırız, tekrar paramızla, bu tarafta finansal piyasalarda, farklı yatırımları da değerlendiririz, borsa tarafında da bugün alımlarımızı yaptık, tekrar en az altı ay, sessiz bir şekilde, kenarda beklemeye devam edeceğiz dedi.